Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası'nın elli dokuzuncu kuruluş yıl dönümü dün resepsiyonla kutlandı.
Sen nerede söyle mazlum gece dağlardan hasretime.
Değerli KTAMS üyeleri ve çok değerli misafirlerimiz. Hepiniz sendikamız KTAMS'ın elli dokuzuncu kuruluş yıldönümü etkinliğine hoş geldiniz.
bin dokuz yüz elli altı yılında emek hareketinin içerisindeki yerini alan Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası bugün elli dokuzuncu yaşını kutluyor. Ve bizler bize İngiliz toplumunun buradaki temsilcilerinin ve sömürgecilerinin tahsis ettiği binadan bugünkü binamıza kavuşmanın ve bugünkü binamızı siz kıymetli üyelerimizin üye aidatları ile yapmanın büyük mutluluğunu ve büyük onurunu sizlerle birlikte yaşamaktan tüm KTAMS geçmişinden bugüne kadar gelen yöneticileri büyük bir onur duymaktadır. Sizlerle hiç kimsenin bir kuruşunun olmadığı bu binada yeniden hepiniz hoş geldiniz.
Etkinlikte yirmi beş yıl ve üzeri kamu hizmeti olan üyelere plaket verildi.
Sayın Osman Erçal, Sayın Gülen Canaş, Sayın İlkiz Akrep.
Bütün Mağusalılar hadi bakalım. Çek, çek, çek Hüseyin. Bir tane bile çeksen kâfidir.